Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. Orta kulvarda 6 numaralı Kübra Hanım koşudaki liderliği aldı. Dışına 1 numaralı CR geldi. Yarım boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Çilkeleş, yarım boy kadar gerilerinde de en içte 3 numaralı Hikaye var. İlk 200 metre geçildikten sonra temposu artıran 1 numaralı CR liderliği farkı 3 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Çilkeleş ikincilikte, yarım boy gerisinde dışarıda 6 numaralı Kübra Hanım. 2 boy geride 3 numaralı Hikaye, yarım boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Black Line. 2,5 boy geride 8 numaralı Alator, 1 boy kadar geride dışarıda 9 numaralı King Can. 2 boy geride orta kulvarda 10 numaralı Red Ninja, daha sonra 7 numaralı Golden Storm, onun da 1 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Zolomum sırasıyla son 600 metreye yaklaşılıyor. Fark 3 boy kadar 1 numaralı CR önde, ikincilikte iç kulvarda 5 numaralı Çilkeleş, yarım boy kadar geride 6 numaralı Kübra Hanım, 2 boy geride 3 numaralı Hikaye içinde 4 numaralı Black Line, daha sonra 10 numaralı Red Ninja sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Son 400 metreye girilirken orta kulvardan temposu artıran 5 numaralı Çilkeleş, dışarıda Kübra Hanım, orta kulvarda 4 numaralı Black Line, içerideki 1 numaralı CR'lı olan farkı azaltmaya çalışıyorlar. Daha geriden içeriden de 2 numaralı Zolomum'un çabaları var. Orta kulvarda Black Line, dışarıda 7 numaralı Golden Storm şimdi öne doğru geldiler, içlerinden de 2 numaralı Zolomum orta kulvardan Çilkeleş atak yapıyor. 4 safkanın birincilik mücadelesi asfaltta orta kulvarda Black Line'ın içeriden 2 numaralı Zolomum geldi. Liderliği 2 numaralı Zolomum alıyor. Fark 1,5 boy kadar. 2 numaralı Zolomum koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Black Line ikinci oldu. 10 numaralı Red Ninja koşuyu üçüncü tamamlarken 7 numaralı Golden Storm dördüncü. 5 numaralı Çilkeleş de koşuyu beşinci olarak tamamladı. 2 numaralı Zolomum Özcan Yıldırım'la üçüncü koşuyu kazandı.